Oldu? Ne istiyorsun sen? Ama neden ağlıyorsun? Gel abinin yanına gidelim. Gel bakalım. Gel annem gel. Gel annem gel. Abisi. Abisi Emir çok üzülüyor. Gene küstü Emir. Efe, Emir çok üzülüyor annem. Bir şey var ama neye üzüldüğünü anlamadım ben.
Altını değiştir.
Hayır annem, altını daha yeni değiştirdi. Ha? Annem?
Ay,
Gel yürü gel beraber gidelim bir. Sor bakalım bir ne derdi var Efe?
Emir, niye ağlıyorsun?
Abisi çok ağlıyor. İstediği acaba beraber bir odana mı gitseniz? Bak saçma sapan şeylerle oyun oynamaya çalışıyor. Kablolarla bebekler oynamaz ki. Bunlar bebekler için çok tehlikeli.
Ama ben de ama ben de kapışıyorum biriyle.
Kapatalım burayı.
E ben de biriyle.
Abisi bir odana gidelim mi beraber? Hadi tut kardeşinin elinden.
Hadi gidelim. Emir hadi gel.
Hadi gel Emir gidelim.
Elimi tutmuyor.
İstemiyor da. Bu çocuk niye böyle oldu? Emir gel bakalım gel.
Ben oyun oynamaya gideceğim.
Heh, gel annem gel. Emir tut elimi. Emir. Hadi gel abisi götür onu odana. Heh. Aç bakalım odana. Odanda istediği bir şey var mı? Ay bak ağlamasın kesildi. Ağlamıyor artık. O ne anne? Ha, oyun konsolu.
Oyuncak.
Bak ağlamıyor artık, gördün mü? Ama orada bir yaramazlıklar yapmaya başladı. Bu arabaları çekiyorsa vardır kesin burada yapacağı bir şey.
Ama daha yeni yeni topladım ya.
Anneciğim yoksa <gasps> okul kitapların mı?
Hayır.
Eyvah! Bak çıkmaya çalışıyor. Sakın okul kitaplarına izin verme Efe. Emir abinin okul kitapları olmaz. Efe onlara dikkat et, tamam mı? İçinde ödevlerim var anneciğim.
Evet, bugün yapacağım.
Ben Emir'e ne bulsam acaba? Dur bakalım nereye gidiyor.
Ha, bunu bul.
Aa, evet ver abisi onu onu.
Emir'den yüz bin tane oldu şu an.
Efe boya kalemlerine gidiyor sanırım.
Ben çok susadım.
Koş sen suyunu iç gel bakalım. Emir sen boya kalemlerini mi istiyorsun? Abinin rengarenk boya kalemi ama annem düşer ama Efe. Abi seni görürse burada kızacak bak Emir. Aa, ne yapıyorsun Efe? Sürahiden su içilir mi? Hayır anneciğim, bu çok ayıp bir şey. Sakın bir daha görmeyeyim. Bu bir görgü kuralıdır Efe. Emir'den önce seninle bir konuşma yapmamız lazım. Otur bakalım. Emir'inki çok önemli değil. Efe bir daha sakın sürahiden su içilmez. Anlaştık mı? Bu çok ayıp bir şey anneciğim.
Nereden içilir su? Sürahiden bardağa su doldurulur. Öyle içilir. Anlaştık mı?
Bardak yok.
Bardak yoksa sürahiden mi içilir? Ondan hepimiz içiyoruz. Hem biliyor musun? Senin gibi ben de öyle içsem düşün benim dişimde mikrop var. O mikroplar o sürahinin etrafına dolar. O sudan sen içersen ne olur? O mikroplar senin dişine geçer. Ama burada senin dişinde de mikrop olabilir. O da bizim dişimize geçebilir. Bir daha sakın öyle sürahiden su istemiyorum.
Özel bir fırçam var.
Diş, her dişlerini fırçalayanın dişinde mikrop olmasaydı diş doktorları olmazdı Efe. Bir daha yapmayalım, anlaştık mı? Tamam.
Şimdi bu Emir Bey.
Şimdi evet Emir Beyefendi ile konuşalım. Onun eline bir şey bulmamız lazım. Onun dikkatini çekecek.
Ee, hemen araştırmaya başlayacağız.
Yok.
Ay!
Onu istedi mi? Hayır. Onu istemedi.
O zaman bunu kesin işte.
Sesi olunca belki isteyebilir biliyor musun? Bunu beğendin mi Emir?
Hayır.
Yok, bu ayıcığı da beğenmedi. Çek annem.
Panda! Deyince aklı, aklı, aklıma panda deyince aklıma ne geldi biliyor musun?
Buldum ona. Buldum ona ne vereceğimizi. Ne geldi?
Harika panda.
Anneciğim ben buldum. Ona en sevdiği oyuncağı vereceğim. Işıklı robotu.
Hayır asla olmaz.
Açın. Efe bunun mu?
Ee,
Emir.
hayır.
Tut bakalım bunu, Emir'i indirelim yere. Anneciğim, kardeşler birbiriyle paylaşır.
Arkadaşlar bak böyle.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ben biraz hastayım. Bugün Efe konuşacak genel olarak. Efe'ye biz bugün Spider-Man çantası aldık. İçinde çok güzel Spider-Man'le ilgili oyuncaklar var. Bakalım Efe sırayla açsın, biz de görelim neler var içinde. Aç bakalım annem, neler çıkıyor.
Saat çıktı.
Ay bakayım, bekle bakalım, bir saatimize bakalım önce. Saatimiz çok güzelmiş. Bakalım içinde yazıyor. Bir açayım mı bunu anneciğim?
Saat.
Bak bakalım saatine. Saatin ayarının yapılması gerekiyor. Efe bu saat çok güzel görünüyor biliyor musun annem?
Bakayım.
Çok parlak. Arkada bir kullanma kağıdı var. Onu alalım. Al bak bakalım, tak bakalım bir.
Onu bir çıkarayım da düzgün dursun.
Çıkar, tamam.
Takmayı bilmiyorum ki ben.
Ben sana takayım mı annem?
Öyle mi?
Evet. Getir istersen ben takayım sana. <laughs> Öyle takamazsın. Sen şey gibi sandın. Ben tenis saati gibi mi sandın?
Hı hı.
Ama onun gibi değil.
Ben deniz saati gibi sandım.
Dur bak şöyle yapalım. Getir ben sana takayım. Getir kolunu. Doğru takalım. Bak şunun üzerinde bir jelatini var. Onu bir çıkaralım.
Ne zannettin o bakayım?
Tamam. Bak daha parlak oldu. Getir bakalım. Şimdi çevir kolunu.
Anne.
Efendim anne.
O saat altı altı olunca Kral Şakir mi başlıyor?
Sıfır, o, o altı altı olunca değil. on sekiz otuz olunca.
Ya ben o sayıları bilmiyorum.
Onları da öğreneceksin yavaş yavaş. Göster bakayım saatini. Çok güzel oldu. Sen diğer saatine alışkın olduğun için bu sana biraz değişik geldi, değil mi?
Ben artık bu saati yapacağım.
Tamam. Çıkart bakalım. Aa Efe bu ne? Ha, bu senin okul dosyandı değil mi? Bakayım. Bu da Spider-Man <laughs> Efe, kocaman. Çok güzelmiş bu da.
Anne çıkaramıyor.
Saatin kalsın kolunda şimdilik. Bakalım içinden neler çıkıyor daha.
Aa bu ne? Bu ne? Ne? Aa bu ne?
Bakalım. Açayım mı anne?
Boyama defteri mi? Bak.
Şimdi şunu bir açalım.
Aa bu ne be?
Onların hepsini.
Aa iki tane aynı. Aa iki tane aynı anne.
Öyle mi?
Bak.
Evet, aynı gibiler. Aynen. Biz, biz bunu BİM'den aldık arkadaşlar.
İkisi de aynı.
Anneciğim, heh, açtım.
Ne var içinde? Ha? Bakalım.
Ajanda diyor. Bakalım sırayla.
Ajan ne? Anne.
<laughs> Masken düştü. iki bin on dokuz ajanda diyor.
Bakayım.
Değiştirelim sayfa. Wow, süper bir Spider-Man var burada resmi. Ha, bu, bu bildiğin ajanda gerçekten annem. Ta, buraya neler yazıyorsun biliyor musun Efe?
Ne?
Sen oturmazsan ben, biz seni göremeyiz. Evet. Buraya böyle her tarihte yapman gerekenleri yazıyorsun. Bak bir resmi daha var Spider-Man. Bu da çok güzelmiş. Efe bu kötü olan mıydı?
Hangisi?
Bunlar siyah beyaz olanlar.
Galiba. Çünkü çünkü boyamalarından anladım ben.
Bakalım. Burada bir resim daha var. Onu da merak ettim.
Bu ajanlı mı?
O da ajanda aynı sanırım. Wow, bu da süper.
Bakayım.
Bence buna da bayıldım ben.
Hem de senin sevdiğin var.
Bir tane daha gördüm. Bu da güzel. Bu sadece ajanda anne. Bu, bunu kenara koyalım bakalım.
Bu da mı ajan?
Ah, bir şey gördüm.
Ne gördün?
Yapışkanlar.
Bakayım.
Doğum günü yapışkanı, tatil. Sonra demiş acil var. Önemli diye yapıştırmış koymuşlar. Burada da bir sürü Spider'ın yapışkanları var. Bakayım en arka sayfada başka bir şey yok. Ajandanı da koyalım. Diğeri de aynı ajandaysa onu açmaya gerek yok. Kenarda bırak onu da bakalım. Başka ne var? İkisi aynı arkadaşlar, o yüzden açmıyoruz.
O neymiş anneciğim?
Boyama defteri.
Ha?
Boyama defteri.
Boyama defteri mi? Bakayım bir. Şu şurada dursun. Efe, adı ne bunun?
Peter Parker.
<laughs> Peter Parker mı? Ezberledin mi sen onun adını artık? Bakalım içinde ne varmış? kırk sekiz tane aktivite sayfası. Sayfaları boyama, Spider-Man'in serüvenleri ve bulmacalar varmış içinde. Bence çok eğlenceli vakit geçirebiliriz bununla. Çok güzel bir Spider-Man resmi.
Ama en, en çok bunu sevdim.
Saati mi? Bakalım ne var? Boyama var içinde.
Bakayım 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 bakayım.
Bak şöyle yapalım hatta.
Ben de biliyorum.
Sen de öyle gör.
Masaya mı çıkacağım? Masama mı çıkacağım? Aa, ben bu resmi görmüştüm zaten.
Burada da boyama. Ha bak bir labirent oyunu var bir tane. Spider-Man'i buraya ulaştırman gerekecek.
Eve mi?
Evet. Bak burada da farklı olanı bul diyor. Hangisi farklı diye bunu soruyor. Bence sen bunu hemen bulursun. Sence hangisi farklı? Arkadaşlar Efe'den önce bakalım siz yazın. Bulabilenler yazsın hemen yorumlarda. Bulabildin mi anneciğim?
Bulamıyorum.
Sence şu resimlere bak.
Bakıyorum zaten.
Baksana hepsinde köpek resmi var. Bunda yok.
Aa!
Göremedin mi? <laughs>
Hayır.
Efe senin oturduğun koltuğun da mı Spider-Man?
He.
Her şey Spider-Man Efe. <laughs>
Aslında bir tane daha var. O da oyuncağım.
Oyuncağın. Onu da başka bir videomuzda arkadaşlarımıza gösterelim mi?
Ha?
Burada da var. Burada bakalım neler var. Gölge oyunu diyor. Hangisi gölgesi diye gösterilmiş.
Ee, bu.
Evet o da güzelmiş. Dur bakalım. Şöyle yapalım. Heh. Boyama.
Bu kötü adamıydı.
Bu da boyama. Burada diyor ki bunun aynısını burada çizmeye çalış diyor.
Oo.
Biraz zorlayıcı bir bölüm bu. Bu da boyama. Bu da boyama.
Bu da löppeldi.
Bu da boyama. Bak bu da gölgesini hangisi olduğunu bul diyor.
Ben buldum bile.
Gölge oyunu hangisi? Ama bunlar da benziyor.
İkisi de aynısı.
Evet. Çok ince detaylar var. Bunu beraber çözeriz. Boyama, boyama, boyama. Farkı bul diyor bununla bunun arasındaki.
Farkı. Bu da zormuş.
Aslında çok kolay gibi geldi bana.
Neden?
Baksana.
Aa evet, oralar boş, buralar dolu.
<laughs> Değil mi? Boyama, boyama.
Boyama, Aa, dur.
Ee,
Daha deminki boyama değil ki.
labirent oyunu. Peter Parker'ı buraya şey yap götür diyor sana maskesine. Ya.
Bu çok kolay.
Boyama, boyama, boyama.
Yok.
Say bakalım diyor burada da. Kaç tane örümcek ağı var diye say ve buraya yaz diyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Sanki biraz uyduruk saydın gibi. <laughs> Ve böyle bir sürü etkinlik var.
Bir.
Güzelmiş ama. Ben beğendim.
Saati de güzel.
Evet, çözümleri de burada var arkadaşlar ama kopya çekmemek daha güzel bir şey. Değil mi annem?
Hı.
Sen beğendin mi anneciğim aldıklarımızı?
Hı.
Ben de çok beğendim.
Ben saatimi beğendim.
Evet, sen saatini <laughs> beğendin. Ben sen beğendin diye hepsini beğendim. Arkadaşlar A yüz bir'den aldık bugün. yirmi T L'ye aldık setin tamamını.
Anne bence şöyle koyalım.
Çok güzel. Sizlere de öneririz.
Şöyle. Böyle koyalım. Böyle bir resim çektirelim.
<laughs> Tamam annem, olur.
Bunu da bir çıkartalım bir.
Tamam annem. Biz şimdi arkadaşlarımıza görüşmek üzere diyelim. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Unutmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Sizleri kocaman seviyoruz. Bay bay.
Ne?